Hey! <laughs> Bunlar bizim Turner ve Hooch ortaklar değiller mi? Aman tanrım, o kadar formda görünüyorsun ki. Aa! Hey! Bu adamdan bir şeyler öğrenmelisin. Nasıl formda baksana, şu pazularına baksana. Senden de böylesini bekliyorum, tamam mı?
Nasılsın Erik?
İyidir.
Bay Walters bizim e, yani benim şey için e, özür dilemem gerek.
Şeyimi uçurduğun için mi?
Evet. E,
Evet, önemli değil kardeşim. Özgürlüğüme kavuştum kesinlikle. Bana bir vajina yaptılar. <laughs> Muhteşem. Görmek ister misiniz?
hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Gerek yok.
Tamam, Erik gördü. Erik bu şeylerden hoşlanıyor. Öyle değil mi Erik?
Beni buradan çıkarın, tamam mı?
Hey, biliyor musunuz? Erik'in kaltağıyım.
Hayır değilsin.
Evet, öyleyim. Senin kaltağınım. Oh, aman tanrım, çok özür dilerim hayatım. İsteyerek bağırmadım, biliyorsun değil mi? Adet günlerimde o kadar çekilmez oluyorum ki. O kadar kötü kanıyor ki inanılmaz. Tıpkı Cinnet filmindeki asansör kapısı açılışı gibi.
Senin vajinan öyle iş görmüyor, tamam mı?
Dün gece öyle demiyordun. <laughs>
Eric'i bu ilişkiye zorladığın o kadar çok belli oluyor ki.
Erik, seni herhangi bir şeye zorluyor muyum?
Evet.
<laughs> Gördün mü?
Bak, bizi üniversiteye yeni bir sentetik uyuşturucunun satıcısını bulmaya gönderdiler. Ve hiç kimse bize bir şey söylemiyor.
Çünkü narkotik polislerine benziyorsunuz, tamam mı? Üniversiteli çocuklar Erik gibi aptal değiller.
Berkeley'e gitmem gerekiyordu.
Bize bir fotoğraf verdiler. Elimizde bu var.
Bu sizin